Devlet Su İşleri'nin yaptığı çalışmalarla 720 bin dekar alanın suyla buluştuğu Diyarbakır'da çiftçiler gelirlerini artırıyor. Yaklaşık 7 milyon dekar tarım arazisiyle Türkiye'nin önemli tarımsal üretim merkezlerinden Diyarbakır'da sulanabilir 4 milyon 210 bin dekarın suyla buluşturulması için DSİ tarafından yürütülen çalışmalar aralıksız devam ediyor. DSİ 10. Bölge Müdürü Mahir Aslan kurum olarak sulama, enerji, içme suyu ve taşkın koruma alanlarında hizmet verdiklerini söyledi.
Ve Silvan projemiz, Kral Kızı Dicle projemiz toplam 115 bin hektar alan sulayacak bir projemiz. Burada 2022 yılının başına kadar biz 20 bin hektarı sulamayı açmıştık. 2022 yılının başında 6 bin hektarı daha sulamayı açarak Kral Kızı Dicle sulamasında biz 26 bin hektarı sulamayı açmış bulunuyoruz.
Tarım ve Orman İl Müdürü Mustafa Ertan Atalar da ilde yaklaşık 7 milyon dekarda tarımsal faaliyetin yapıldığını aktardı.
Yapılacak bu proje neticesinde Diyarbakır'ın ekonomik olarak sulanabilir arazinin tamamı sulamaya açılmış olacak. Bu da tarım alanımızın %65'ine tekabül ediyor. Dolayısıyla biz iklime dayalı tarımdan kontrollü tarıma geçeceğiz sulamayla birlikte ve risklerimiz ortadan kalkacak. Yani bununla beraber.
Devletimizin sayesinde ve Cumhurbaşkanımız sayesinde Bozçalı bu sene devlet su işlerinin imkanlarıyla suya kavuştu ve şu anda mevcut arkamızdaki olan sistemle tarlalarımızı rahatça sulatma şansımız var.